Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Abim mesaiye girmiş biraz.
Mesaiden çıktım arkadaşlar biraz. Ben çekmeyeceğim bugünkü videomuzu.
Evet.
Bugün Eyüp çekiyor.
Albümünü çekeceksiniz.
Abimle birlikte çekiyoruz. Abi vurma ya.
Merhaba. Tamam.
Bak. Golem yaparım sana bak. Sen bir de beni gör. Şu an pontişim ama.
Avcı avcı.
Şimdi bir de bak.
Primo. Bizi ben de.
Ne yapıyorsun kardeş? Selam. Biz Ankara bebesiyiz.
Bir şey söyleyebilir miyim ya?
Ankara bebesiyiz biz kardeş.
Bakayım, göremiyorum seni.
Ankara'da
Dön. Dön bana doğru.
Bir saniye. Ha.
Ankara bebesiyiz biz kardeş. Headshot çekeriz.
Ne vuruyor? Bak ya, zırhlar hasar gördü işte. Bak ben zırhımı çıkarttım, bir daha vurma. Anladın mı?
Ben de kung fucu köpek. Vaa!
Evet arkadaşlar, ben kendime birazcık şu uzaklarda XP basacağım.
Pandin yavrusunun yavrusunun amcası. Selam.
Ben XP basıyorum kendime. Gelme sakın, tamam mı?
Selam köpekler.
Oh ve 17 tane XP'm oldu.
Lemur. Selam köpekleri salayım mı?
Ne ya? Hayır.
Tamam. Sen benimkileri salma o zaman ben.
Arkadaşlar ben böyle...
Benimkiler de bahçede bağlı. Benimkiler de bahçede bağlı.
Arkadaşlar sandığımız neredeyse boş denilecek kadar.
Pandin yavrusunun yavrusunun yavrusu.
İçinde bir şey yok.
Ne yapıyorsun sen orada?
Evet arkadaşlar, Eyüp biraz köpeklerine taktı kafayı. Evet, ben envanter düzenimi.
Pandik. Akıllı dur pandik.
Bende 3 steklik elmas var.
Abi verir misin?
Niye?
Bak köpeklerini çayayım ama.
Neredesin?
Bakın isterseniz.
Köpeklerimin yanındayım.
Eyüp, bu serinin adı ne olsun?
Oğlum.
Bu serinin videolarını hep sen çek.
Tatlı köpüş.
Saçmalama.
Ya ama tatlı köpüşler.
Saçmalama Eyüp.
Tamam ya.
Macera Craft, Tarım Craft, Saçma Craft, Deli Craft.
Deli craft olsun. Pandin yavrusunun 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 dedesinin amcası. Ne yapıyorsun sen burada?
Evet, Deli Craft yaptı çocuk. Onun serisi sonuçta, değil mi?
Evet, ben biraz video çekmedim o yüzden.
Eyüp hayatında neredeyse hiç
Aslında kanalın adı E-Köse. Benim adım Eyüp. Abim İbrahim Ethem. Niye? Ben kurmuyorum yani.
kuramıyorsun çünkü.
Ü. Ü.
Sen kurman yasak.
Pandenin yavrusunun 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 yavrusu. Ne yapıyorsun sen burada?
Arkadaşlar bakın tavşanlar da yani bu modla birlikte böyle oluyor.
Şivava onlar. Şivava. Vurma. Vurma bak kardeş.
İşte tamam özür dilerim, özür dilerim.
Oğlum.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun ya? Çıkar şu köpeğimi benim. Seni öldüreceğim.
Tamam dur çıkıyoruz. Bekle ya. Ne vuruyorsun?
Çıkart beni.
Bekle. Çıkartacağım. Ama burada çok kişi var. Çıkamıyoruz. Ya ne vuruyorsun? Bekle, vurma vurma. Vurma. Ya ne vuruyorsun?
Ya blok koymaya çalışıyorum kardeş ya. Seni öldürmeyeyim. Elimde şu an kılıç var.
Ya bir git kafamın içinden.
Ya.
Arkadaşlar kaldık.
Kafamın etini yedi.
Arkadaşlar keşke kürek alayım.
Dur.
Kürek bulabilsem.
Bende kürek de var.
Kır o zaman.
Nasıl kıracağım?
Şşt, köpek. Bir zıplama köpek. Şşt, köpek köpek zıplama.
Ya ben kırmaya çalışıyorum.
Pardon.
Ne vuruyor?
Sana vurmuyorum.
Ne vuruyorsun?
Köpeğime de vurma.
Ben sana vurmuyorum sen.
Köpeğimi de vurma.
Köpeğime de vurma bak benim.
Köpeğimi de vurma.
Ya çıkamıyorum.
Yapma. Ya şuradan bir şey kıracağım ya.
Çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz.
Köpeğime de vurma o zaman sen.
Köpek zıplayıp duruyor, zıplama. Kır.
Nasıl kıracağım?
Aa, baga girdi oyun. Çıkamıyoruz. Kaldık. Yardım. Yardım.
Ya biraz boş yer olsa kıracağım. Ya gelmesene ya.
Ya gelmiyorum.
Geliyorsun.
Küstüm ben, gidemiyorum. Dur.
Ya kırıyorum ya.
Sen beni öldür. Sen beni öldür.
İlk önce sen beni öldür.
Yok, sen beni öldür. Benim yerimden oluşum noktam ev. Eşyalarımı geri alırım.
Heh.
Hayır.
Tüm eşyalarını da aldım. Sen benim köpeğime mi laf ediyordun he?
Olamaz. Geliyorum. İyi ki yakınlara kurmuşuz. Uzak değil.
Geliyorum.
Ben çıkacağım abi. Buradan.
Bekle, ben çıkartırım seni, geliyorum.
Çıktım. Çıktım çıktım.
Ya! Ben o kadar öldüm, geliyorum. Eşyalarımı geri alırım, tamam mı?
Ya nasıl alacağım?
Ben geri vereceğim.
Vermeyeceğim.
Ben senden geri alırım. Almasını bilirim. Yes, evimiz.
Öldüreceğim, ben seni biliyorum.
Evimiz. Buldum evi. Evi buldum, evi buldum.
Pandin yavrusunu salmam lazım benim.
Evi buldum, evi buldum, evi buldum, evi.
Pandin yavrusu. Gel oğlum.
Bakalım mamalar bunu da tükürüyor mu? Tükürüyor mu? Niye tükürmüyor? Hadi tükür bakayım.
Pandik. Ulamanın adını Pandik koydum.
Eşyalarımı ver şimdi.
Ya bende ne eşyası olur kardeş?
Eyüp ya küserim ama ya.
Eller havaya yap. Tamam, eşyaları nerede?
Envanterinde. Bunu at. Bunu at. Bekle bakayım. Eşyalarım nerede?
Ben ne varsa atıyorum burada.
At. Hadi söyle.
Arkadaşlar. Bu kız çok tatlı. Bak geldi.
Maalesef çok tatlı ama geldi. Ben zırhlarımı giyineceğim. Vallahi.
Giyin.
Zırhımı giyineceğim ben.
Seni duelloya davet ediyorum şimdi.
Hayır, kabul etmiyorum.
Tamam.
Tamamdır. Evet, artık yeniden oluşum noktamızı bir alalım.
Piu.
Arkadaşlar, Elif Serra da yanımıza geldi.
Selam. Ben tatlı bir köpüşüm.
Şşt, yatağa yat.
Yattım.
Yatak çok uzakta ya.
Buyurun.
Uyumadın.
Sohbeti aç.
Eyüp abi bunu yap.
Ya. Ben sana sohbetten bir şey yazacağım.
Biraz yünü sandığa koydum. Buradan da toprağa da sandığa koydum. Tasma varmış bende. Tamamdır. Hoppa, ben şuradan bir kaçsaydım. Hoştu. Nope mu? Ben gidiyorum küstüm. Ben gerçekten gidiyorum küstüm. Ben köyü terk ediyorum, bay bay.
Köy mü burası kardeşim?
Evet, köy.
Sen yapamamışsın köy kadar ya.
Küçük bir köy.
Ben gidiyorum, küstüm. Ben gidiyorum.
Köy kadar yapamamışsın ki.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Bay bay.
Nereye gidiyorsun?
Ben gittim çok uzaklara. Ama arka bahçenin oradan gittim.
Kesin kesin. Arka bahçe mi? Arkada bahçe mi var?
Bahçemiz var ya arkada köpek köpek köpekler.
Ben anladım. Lan lamaların oradan gittin.
Oradan gitmedim. Oradan gitmedim.
Şuradan gittin.
Odanın birazcık bak. Tam şöyle şuralara doğru gittim. O ilerlere doğru gittim.
Seni bulacağım. Yumurta kafa ismin yazıyor çünkü. İşim bitecek yumurta kafa.
Ne yapacağım?
Selam.
Yapma bir şey. Yapma.
Tamam.
Sen yaparsan ben
Ben kazıya geçiyorum. Buralar.
<laughs> Ben köpeğimi boyayacağım. Boyamaya gidiyorum. Evdeki köpek boyanacak. Neden pembe boyuyorsam? <laughs> Çok saçma. Hatta bahçedekini boyayacağım. Evdekini de bahçedekini de pembeye boyayacağım. İşte bahçedeki köpek. İşte gel bakayım sen. Aa, pes pembe bir köpeğimiz var.
<laughs>
Gel, seni de pembe boyayayım. Senin tüylerin uzamış. Neden uzattın tüyünü? Allah Allah.
Saçını uzatmış gibi kızıyor ya. Sanki kızı var da saçını uzatmış gibi kızıyor.
Vallahi ben yapamam. Eyüp, videoyu bitirelim mi?
Yok.
Eyüp'ün serisi de bayağı uzun olacakmış.
Sen heh ev. Pandik. Pandiğin yavrusu. Pandiğin yavrusu gel oğlum. Nereye gidiyorsun sen? Yaramaz köpüş.
Hamidi, Ümitli.
Yaramaz köpüş.
Bizim saçlar bukleli. Bizimkiler pür dikkat dinlemeli.
Kürt saçı. <laughs> Vurayım mı? Şimdi niye öldürdün?
Niye?
Benim serimde hiçbir şey öldüremezsin.
Koyun sandım. Koyun sandım.
Benim serimde hiçbir şey öldüremezsin diyorum kardeş.
Tamam, koyun sandım bu yüzden. Koyun sandım.
Tamam.
Koyuna benziyor.
Ne vuruyorsun? Şimdi seni bu kılıçla işini bitiririm.
Nereden? Nereden? Bak ölürsün, kaybolursun, seri biter.
Hayır, ben ölmem.
Hepsi ondan sonra kafamda.
Kafam bitince de telefon.
Sen seriyi mi bitirmeye çalışıyorsun?
Kaç tane okum kaldı ki? 53 tane var daha.
Kimin?
Bence bu videoyu burada bitirelim.
Niye?
İşte.
Bana ne?
Bak ben ayrıldım.
Niye? Kimden ayrılıyorsun?
Oyundan çıktım.
<laughs>
Oyundan ayrıldım.
Ayrılma. Bak toprak ver vereyim sana.
Yok ben çıktım.
Ya arkadaşım. Benim başıma şu köpekleri bırakmayaydın bari. Pembe pembe köpek bıraktın ya.
Hep sen de videoyu bitir bence.
Tamam. Bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı.
Hoşça kalın ve de bay bay.
Hoşça kalın, bay bay.
Hoş kalın.
Hoşça kalın.
Hoş kalın.
Ben bitiremiyorum.
Bekle.